Selamünaleyküm hayvansever dostlar, kuşçu tayfası, kuşçu camiası. Elimde 20 tane kuş var. Size 20 tane kuşu sunacağım. İnşallah tez zamanda bunlar sahiplendirilecek. Normalde giderdi ama alsatlarda kullandığım telefon çok eski, dandirik. Çabuk şarjı bitiyor. Memlekette de çok boş adam var. Beni çok meşgul ediyorlar. Lütfen özellikle sohbet etmek için arayan işsizler beni aramayın. Genç kardeşlerim, size sesleniyorum. 130 bin aboneye geçtik. Her birinizle teker teker ilgilenme imkanım yok. Bana ulaşmaya çalıştığınız takdirde hayal kırıklığına uğrarsınız. Sizle ilgilenemem. Dolayısıyla beni özelden lütfen aramayın. Bana ulaşmaya çalışmayın. Beni ekranlardan sevin. Geçin bakalım. Tamam, tamam, tamam. Şimdi neyle başlayalım? En güzel kuşlarımızdan birisiyle başlayalım. Gök mavi. 2, 3, 4, 5. Aslansın be. 5 tane vurdu arkadaşlar. Ondan sonra arkadan şu ballımızı atalım. Ballı ne diye geçiyor lan bu kuşlar? Kafam karışıyor bazen. Bakın arka tepe çok güzel bir tane ballımız var. Bunu atalım. Elde avuçta durmuyor. Oyunlu arkadaşlar. 2. Şurada yine bir tane mavimiz var. Çingene mavi. 3. Üçüncü kuşumuz. Şurada bir tane küllü arabamız var. Rengi küllü böyle. Hadi bakalım hadi. 4. Bol aynalı. 1'e 0 sanırım o. Ondan sonra şurada çok güzel çıtı pıtı bir tane dumanlımız var. Nazik bir kuş. Eyvah. İyi, iyi sökük. İyi sökük arkadaşlar. Gel. Çok uğraştırdın beni dumanla. Ters takla attı ve yere düştü. Ondan sonra cima. Şurada arka tepe bir tane sabunumuz var. Ondan sonra cima.
Şurada bir tane dumanlımız var arkadaşlar. Bu niye öyle uçtu? He? Gördünüz arkadaşlar, oyunlu kuşumuz. Sonra ooo. Burada güzel bir tane dumanlımız var arkadaşlar. Arkadaşlar iyi oyunlu. Ayaklar böyle. Bakın kesin yakalayın. İyi oyunlu arkadaşlar. Uçurtabilirsiniz o kuşu. Şurada güzel bir sabunumuz var. Dişi. Oyunludur. Vurmadı mı vurmuyor. Ne yapalım? Yine şurada güzel bir sabunumuz var. Dişi. Şurada çok güzel kuş güzeli bir tane mavimiz var. Dişi. Oyunludur. Ondan sonra şurada yine bir tane miskimiz var. Oyunludur. Tavan alçak kalıyor. Yakaladın mı taklasını? Tavan alçak kalıyor. Tavan alçak kalıyor arkadaşlar. Ayaklar böyle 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 maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Hadi. Sen oyna Dilber hadi. Tamam tamam gösterdin kendini. Anlayan anladı. Ya kızım benim. Anlayan anladı. Hadi bakalım. Şurada çok güzel markalı bir tane mavimiz var. Bu içeride oynamaz ama damızlık olarak kullanabilirsiniz. Kaç tane oldu orası? Şunu da koyayım. Çok güzel bir tane burada nuhudimiz var. Bu da içeride oynamaz. Erkek nuhudi. Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane kuş var arkadaşlar. Şimdi 14 tane kuş var. Şurada genç bir tane Genç kuş alın uçurtun. 15. Kuş dumanlı. Bir tarafı onun kerküktür. Kerkük diyorum ya. Ördek ayaklı, perde ayaklıdır. Bir tarafı Mardin kuşudur. 15. Ondan sonra burada başka. Şurada bir tane miskimiz var. Benim uçum kümesinden çıkarttığım, çok zaman ayıramıyorum. Ön tepe çelik bileziklidir. 16. Ondan sonra cikcik ya, bakın şu kuşu, elimdeki kuş daha cikcik ediyor. 16. Çok güzel, burada bir tane yavrumuz var. Mavi. Uçurtabilirsiniz. 17. Yine burada bir yavrumuz var. Miski. Kuş güzeli. Cikcik ötüyor da. 18. Burada bir tane bol aynalı çakmaklımız var. 19. Onda biraz hırıltı vardı. Damlasını veriyorum. Şu anda çok çok iyi. Güzel bir kuş. Burada arkadaşlar daha yakından görün. Güzel bir çakmaklı. Az bir hırıltısı vardı. Damlasını veriyorum. Şu anda çok çok daha iyi. 1'e 0. Bak kuşu kes kuşu. Arkadaşlar 20. kuş olarak da kendi damızlığımdan bir tane kuş çıkartayım size. Bunu 20'ye tamamlayalım. Genelde kuşun kalitesi önemli değil. Arkadaşların kanaatı öyle. Kuşun sayısı önemli. 20'ye tamamlayalım. Kuşun sayısını önemseyen insanların, arkadaşların şey olsun, gönlü olsun diyelim. Burada 20. kuş da arkadaşlar benim damızlığa ayırdığım kuşlardan bir tanesi. Fotoğrafta çekebilirsin arada ama kuş güzeli. Yumurtaları var. Kaydırdım paçasızların altına. Paçasızların atmaca gibi kuş. Atmaca gibi kuş. Sarı gözlük vardır kuşta. Nurettin Bağaç'ın kümesinden gelme bir erkek. Bak kes kuşu.
Çok güzel bir kuş güzelidir arkadaşlar. Kuş güzeli bakın. Tamam. Olabildiğince yakından çek. Kafaya, kelleye bakın. Kuş güzeli. Çok güzel bir damızlık. 20. kuşumuz da bu olsun. Çok güzel bir damızlık. Alacağınız kuşlara yakından bakın arkadaşlar. Bakın. Orada kum yiyorlar, bir şey yiyorlar. Ben bunlara bir miktar yem atayım. Karınları açtı. Gel. Gel. Sağlıklarını siz de yakından görün. Al. Al. Alacağınız kuşlara yakından bakın. Hepsi cin gibi arkadaşlar. Bir aksilik yok. Şunları şuradan kovalayayım. Geçin. Hadi hadi yem yiyin, alın alın. Alın size yem, al. Al hadi görsünler, hadi sağlıklı mısınız değil misiniz, hadi al. Al. Tam 20 tane kuş arkadaşlar. 20 tane kuş, 20'si de bence çok güzel. Bu kadroyu alan pişman olmaz. Al satta kullandığım telefon dandirik, bir de meşgul eden işsizler yüzünden ilgilenemediğimden, yoksa bu kadro ilk 14 olarak sunmuştum. Çoktan satılırdı. Sağlık olsun, her şeyde bir hayır var diyelim. Hadi alın, hadi yiyin, hadi görsünler hadi. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar kuşların. Alın. Türkiye'nin gittiği her ile gönderirim. Bir 150-200 lira yol masrafı var. Çünkü iki tane muz kolisi yapar bu. Ama sizin takdiriniz. Dersen ki koli başına benden 80 lira para alıyorlar. 70-80 lira. Dersen ki 3 kolide gönder, 3 kolide gönderirim. Bakın arkadaşlar hepsi cin gibi cin. Hadi yiyin hadi. Al. Bakın hırıltısı olan kuşa bakın bakın bak. O dedim ya bir tanesi hırıltılı şu. Cin gibi maşallah. O verdiğim antibiyotik işe yaradı. Güzel bir çakmaklı, zırhlı çakmaklı. Tosbağa sırtı. Kuşlarımız güzel. Şu dumanlı mesela çok güzeldir. Alın uçurtun.
Bakın. Kuşlarımızın hepsi çok güzel arkadaşlar. Yani bu kadroyu, bu tayfayı kaçırmayın derim. Şimdiden herkes Allah'a emanet olsun. Sizi çok ama çok seviyorum. Tekrar ediyorum. Lütfen işsizler boş muhabbete beni aramayın. Benim kıymetli zamanımı çalmayın. Kul hakkına girer arkadaşlar. Sohbet etmek için beni aramayın. Gençler size sesleniyorum. Bakın beni üzüyorsunuz. Her defasında uyarıyorum. Kendinizce sebeplerden dolayı sesimi duymak maksatlı arıyorsunuz. Yok abi hangi kuşu beslemeliyim? Yok abi işlerinden şu kuşu beğendim, bunun fiyatı ne? Tek gitmiyor arkadaşlar kuşlar. Toplu satılacak, verilecek. Dolayısıyla beni lütfen meşgul etmeyin. Beni lütfen aramayın. Beni özelden bana ulaşmaya çalışmayın. Hayal kırıklığına uğrarsınız arkadaşlar. Söylüyorum, açık ve net söylüyorum. Çünkü o kadar zamanım yok. Benim zamanımı almayın. Kalp kırıklıkları yaşamayalım. Herkes tekrardan Allah'a emanet olsun. Hadi yiyecek misiniz daha? Al. Al hadi al. Bakın kendi kümesimden çıkarttığım damızlık mavi nerede? Hemen önümde bak. Kuş güzeli arkadaşlar. Sinekli mavi. Bunların yumurtaları vardı. Yumurtalarını da kaydırdım. Nurettin'in kümesinden gelme kuş güzeli bir kuşumuz. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Herkes Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum.